Kaydı kaydı kaydı.
Ama çok bu yani Ferdi Tayfur gibi oyuncu.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Deprem.
Oo. Tamam, sıkıntı yok.
Gel buraya gel.
Gel gel gel. Tamam, tamam Billur'um. Billur'um tamam.
Tamam abicim ya, yok.
Var ya, videoyu çektik ya.
Aynen oldu, bitti.
Kaçmayın ya, yere yatın. Sedyelerin altına yatın arkadaşlar. Sedye altına yatın. Sedye altına, masa altına yatın. Masa altına girin, paniklemeyin. Bak damar yolunu çıkarıyorlar. Hastayı çık. Bak geç geç geç. Ne olduk ya, aman Allah'ım. Hayır sana sana şey diyecektim, oraya gir diye. Akıl ettim. Şuna bakar mısınız ya? Hayır. Zaten bu acil biraz şeydi. <laughs> Emanet de, aman Allah'ım.
Nereye aramamız gerekiyor?
Hemen dışarı çıkın isterseniz. Hemen dışarı çıkın.
Hadi gel şuraya gidelim, hadi en güzel oraya kardeş. Oğlum su oradan geliyor. Oğlum buna bak.
Video çekip göndereceğim hatta. Tamam başkanım, ona göre siz bir karar verirsiniz. Biz de yarın ona göre tedbir alalım. Tamam.
Yokmuş dedim.
Ya Bengisu.
Ya zaten korkudan ölüyoruz ya. Delinin biri gidiyor.
Aa, su geliyor. Su geliyor. Murat. Ah.
Tamam. Tamam tamam. Dur. Tamam.
Aynen sallıyor bak.
Bodrum'daki Gümbet
Aynen sallıyor. Beşik gibi.
Bak.
Sular altında
Bak ara, arabaya, arabaya bak. Arabaya, görüyor musun arabayı bak.
Bilemiyoruz ama kesinlikle geceyi dışarıda geçireceğiz ve e, artçıların Korkutuyor.
Bak on saniye rahat sürdü ya.
Biraz evvel banyoda kırılan e, aynalara bakmak Tekrar artçı oldu.
Arabayı görüyor musun? On sallıyor arabayı bak.
Tekrar Panik halinde kendimi dışarı attım.
Bak.
E, yani bu gece bizim
Bak Ömer Gün gidiyor, hala gidiyor deniz, gördün mü?
Sahipleri hemen o, onları kapatır.
Kapatır mı?
Anneanne bak ne olmuş?
Ne olmuş?
Su gitti.
Evet. Ne olmuş? Bodrum'da da su çekti.
Bak önce su Bak o, o burada su vardı değil mi daha önce, gördün mü?
Nereye kadar?
Bak ta nereye gitmiş.
Şimdi
Ay, geriye gitmiş.
Hala da, bak hala da gidiyor, görüyor musun?
Adam biri diyor ki tsunami
Ben hemen gidip
Burada tsunami olmaz anne, tsunami.
Ben de.